Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size internetten nasıl para kazanılır? Para kazan, çok para kazanılabilir mi? Bunlarla ilgili genel bir bilgi paylaşımında bulunacağım. Şimdi ee, en çok para kazanılabilen mecralardan bir tanesi YouTube. YouTube'dan para kazanılabiliyor. Çok popüler. Facebook Türkiye'den para kazanma özelliğini henüz aktif etmedi. Dailymotion'dan para kazanılabiliyor ama YouTube kadar fazla değil. Twitter, Instagram, Twitch buralardan öyle bir şey yok. Google reklamlarından kazanılabiliyor. Şimdi e, gerçekten para kazanılabiliyor mu? Çok fazla para kazanılabiliyor mu sorusunun cevabı e, arkadaşlar belli bir eşiğe kadar hayır. Çok fazla aboneniz olması gerekiyor. Kaliteli içerik üretmeniz gerekiyor. Sık sık üre, içerik üretmeniz gerekiyor belli bir eşiğe kadar. Belli bir eşiği geçtikten sonra e, haftada bir içerikte üretseniz yeterli olur. Ne kadar çok fazla içerik üretirseniz o kadar çok e, para kazanma şansınız artar. Bunu düşünün. Şimdi YouTube'a bakalım. Dediğimiz gibi YouTube'da bakın. Şimdi bir örnek göstereceğim size. Burada üç bin beş yüz tıklama almış. Bu görüntüleme almış. Elde edilen kazanç sıfır nokta yetmiş yedi dolar. Yani e, zamana ihtiyacınız var belli bir seviyeye ulaşabilmeniz için. Şimdi Google e, reklamları da arkadaşlar, onlarla ilgili de bilgi vereceğim. Yani bu e, Twitter, Instagram, Facebook e, gibi sosyal medya mecraları size şöyle yardımcı olabilir. E, yaptığınız para kazanılan mecralardaki ürünlerinizi orada sergileyip e, örneğin YouTube'da para kazanıyorsunuz, YouTube'a çekebilmenizi sağlar. Oralarda önemli şeyler. Başka bir konuda arkadaşlar, mutlaka para kazanma yapacağınız yerde e, reklam yapacaksanız orada reklam verin. Örneğin YouTube'da e, para kazanmak istiyorsunuz ya da Dailymotion'da para kazanmak istiyorsanız o mecralarda reklamını verin. Reklam da verin mutlaka. YouTube'da YouTube, YouTube'da yaptığınız bir şeyi Facebook'ta vermeniz size çok fazla dönüş olmaz. Çünkü YouTube üyeliğiyle Facebook üyeliği insanlarda olmayabilir. İkisini aynı anda olmayabilir. Dailymotion üyeliği olmayabilir. Ee, ondan sonra e, Google reklamları da öyle. Ee, onu da Google'da vereceksiniz. Google'da kazan, AdSense'den bağlantılı şeyler Google'da vermeniz gerekiyor. Sosyal medyalar önemli. Onları iyi kullanın.
Evet arkadaşlar, şimdi YouTube'dan biraz bilgi paylaşımı yapalım. YouTube'da para kazanabilmeniz için e, öncelikle şöyle bakın, şurada da bir başka kanalımız var. bin aboneniz gerekiyor ve dört bin izlenme saati gerekiyor. YouTube'dan para kazanma özelliğini aktif edebilmeniz için. Bu otuz bir Mayıs iki bin yirmi tarihli e, bir şey geçerli olan durum. Sonra değişiklik yapabiliyor. Önceden ilk başlarda bu kadar değildi. Sonradan daha da fazla zorlaştırdı bu işi. E, bunu elde ettikten sonra e, posta aracılığıyla müracaat ediyorsunuz. Sana size bir e, kod geliyor postayla. Ondan sonra AdSense'ye bağlıyorsunuz. AdSense üzerinden e, para kazanmaya başlıyorsunuz. Dediğimiz gibi çok zaman ve zahmetli bir iş. E, ayrıca e, YouTube'un politikaları var. Bu politikalar para kazanma özelliğe başladığınız zaman para kazanmak için o nedir? E, başka birinin e, videosunu alamazsınız. Aldığınız zaman telif hakkı yiyorsunuz ve üçüncü aşamada, üçüncü yakalandığınızda kapatıyor. Para kapanma veya kanalınızı da kapatabiliyor. Müzik keza öyle. Kendiniz içerik üreteceksiniz diyor YouTube. Kendiniz üreteceksiniz. Sağdan soldan alayım, buraya koyayım, yok. O zaman ne oluyor? Dediğimiz gibi kapatıyor. Para kazanma özelliğiniz gidiyor. Bazen kasıtlı olmayan bir şeyler de e, yapsanız dahi çok riskli gidebiliyor. Yani çok çok dikkat etmek gerekiyor. Örneğin bir e, kendiniz bir şey oluşturdunuz ama arkadan bir müzik sesi geliyordu diyelim. O müzik sesini yakalayıp size e, cezayı kesiyor. Başka e, evet şurada şöyle bakalım. YouTube Stüdyo'dan birçok şeyi burada yönetebiliyorsunuz. Bakın burada bu kanal bir tıklanmalara bakıyor. İşte abone son abonelere bakıyor. E, tıklanma analitiklere bakıyorsunuz. Burada önemli olan şey insanların en çok neyi tıkladığına bakıp ona göre şey yapmanız gerekiyor. Ee, YouTube kanalındaki en önemli şey arkadaşlar, bir tek şey konu üzerinde ağırlık verip gitmeniz gerekiyor. Mesela teknoloji ise teknoloji, e, hayvanlarla ilgili ise hayvanlar, macera ile ilgili ise macera. Bunun üzerinden giderseniz bugün başka bir şey çekeyim, bugün başka bir şey çekeyim, çok fazla e, tutmayabilir. YouTube'la ilgili anlatacağımız genel hatlarıyla bu. Çok fazla, çok fazla YouTube'la ilgili çok karışık bir alan. Gerçekten yani YouTube insanlar çok fazla giriş yapıyor ama inanılmaz derece karışık, karmaşık, bir sürü dalları var, bir sürü konuları var. Ee, Her gün bir şey, basit bir program değil ama inanılır gibi insanlar buraya akın etmiş durumda. Evet, diğer bir mecrada Dailymotion. Ee, okunuşu herhalde böyle, ben de bilmiyorum. Şimdi buradan da para kazanabiliyorsunuz ama burası e, YouTube kadar popüler değil. E, sosyal medya hesapları üzerinizden e, iyi bir sosyal medya hesabınız e, varsa e, buradan çekim yapabilirsiniz. Ama YouTube'da çok fazla giriş çıkış olduğu için oradan e, so, direkt sosyal medyadan olmadan da, fazla şey olmadan da bir etkileşim yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buraya e, abone oluyorsunuz. Gayet basit bir şeyi var. O, abone olduktan sonra şu arada aşağıda partner ol, para kazanma özelliğini aktif edebilmeniz için partner ol kısmı var. Oradan para kazanmaya giriyorsunuz. Videodan para kazanma, web siteden para kazanma ile ilgili alanları doldurup müracaat ediyorsunuz ve kısa sürede kabul görüyor. Bununla ilgili şeyler Google'dan, YouTube'dan, Dailymotion'dan nasıl yapıldığı ile ilgili bilgiler bulabilirsiniz. Basit bir arayüzü var. Buranın şeyini çok, şu kısmını çok sevdim. Bir şey olduğu zaman destek kısmından mail atıyorsunuz. Size dönüş yapıyorlar. Şey İngilizce genelde gitmek gerekiyor. Onu da Google'dan çeviri yapıp şey yapabilirsiniz. Aslında kullanım açısından YouTube'dan daha iyi. Bence, benim fikrim. Şeyi de işi ortağı şurası görüyorsunuz. Buradan işte ödemeleri takip edebiliyorsunuz. Raporları takip edebiliyorsunuz. Ee, burayı da tabii sizi yönlendiriyor giriş yaparken, şey yaparken. Ee, mutlaka bunun da AdSense gibi bir hesabı var. Şimdi aklıma gelmedi. Oraya kayıt olmanız gerekiyor. Hesap bilgilerinizi şurada ödemeler kısmından buradan yönlendiriyor zaten sizi. Ee, yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, diğer bir konuda AdSense hesabı olup Google reklamlarından para kazanma. İşte burayı da e, giriş yapabilmek için, hesap oluşturabilmek için Google'dan AdSense yazın. Daha sonra oradan size oturum açın deyip ya da işte kaydolun deyip sizi yönlendiriyor. Sonra böyle bir sayfa geliyor. Burada işte gördüğünüz gibi e, siteleri ekliyorsunuz öncelikle. Bunlarla ilgili başka mecralardan nasıl yapıldığı ile ilgili bilgi alabilirsiniz. Bunlara girersek işin içinden çıkamayız. Saatlerce yayın yapmamız gerekiyor. Sitenize ekliyorsunuz. iki tane, üç tane, kaç tane internet siteniz varsa onları ekleyebiliyorsunuz. YouTube'u buraya entegre ediyorsunuz.
Ee, daha sonra kaydediyorsunuz. Google reklamları da arkadaşlar çok fazla kazandırmıyor. Burada önemli olan, dikkat etmeniz gereken şey e, reklam alanlarınızı sitenize iyi entegre etmeniz gerekiyor. Bir de son dönemlerde yeni bir özellik yaptı. Otomatik olarak yerleştir seçeneği var. Onu seçerseniz oradan e, daha iyi oluyor. E, AdSense kendi otomatik yerleştiriyor. Para kazancı daha fazla oluyor. Burada da kazanç aşağı yukarı e, şöyle söyleyeyim. Günlük yirmi bin tıklamanız alıyorsa siteniz ortalama e, on lira civarları falan para kazanabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Mutlaka bence e, AdSense'de e, engelleme yapın. E, sakıncalı içeriklerle ilgili e, engellemeler yapın. E, <clears throat> sağlığı tehlikeye sokacak şeyler, cinsel içeriklerle ilgili e, şeyler var burada, engelleme araçları. Onu mutlaka yapın. Yoksa e, okuyucularınız çabuk kaçabilir. Evet arkadaşlar, e, dediğimiz gibi Facebook şu anda Türkiye'de para kazanma özelliğini aktif etmedi. E, aktif ettiğinde bence yer yerinden oynayacak. YouTube'dan daha fazla para kazanma şansı tanıyacak insanlara ve daha çok aktif, daha çok e, kişinin kullanabildiği bir mecra. E, burada da Google'a içerik, Facebook içerik stüdyosu yapı yazıp giriyorsunuz. Kendi hesabınızdan bağla, bağlantılı olarak kendi hesabınız açık olacak. Burada para kazanma özelliğinin aktif olabilmesi için özellikle büyük ihtimalle sayfalarda verecek bunu. Sayfa, e, kişisel hesaplarda bu herhalde olmayacak. E, ticari hesaplarda olacak. Bunun için de on bin takipçi ve üç dakikalık videolar için otuz bin adet bir dakikalık görüntüleme şeklinde bir şey şu anda uyarı veriyor. İleride bunu değiştirir mi değiştirmez mi bilmiyorum. Bütün sayfalarınızı buradan yönetebiliyorsunuz içerik stüdyosundan. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi burada önemli olan konu e, başlıklarda insanları kandırmayın. Görselleri düzgün hazırlayın. Ana görsel, bakın gördüğünüz gibi şurada farklı farklı görseller var. Görseller çok önemli ama mutlaka insanları dediğimiz gibi görsellerde de başlıklarla da kandırmayın. Bir videonuz çok tıklanabilir, iki videonuz çok, çok tıklanabilir ama e, devamlılık sağlanmaz. Kaçar insanlar, bir daha gelmezler. Ekipman çok önemli. Mutlaka mikrofon kullanın. Kamera mutlaka kullanın. Kaliteli kameralar olsun.
İnsanlar kaliteli çekime de önem veriyorlar. Yani çok nadirdir kalitesiz çekim, basit çekimlerin başarılı olduğu uç bir noktadır. Genel olarak bakarlar insanlar, kaliteye önem verirler. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sosyal medya, internet, herkes bu alana yöneldi bu koronavirüs sürecinde. Para kazanma ile ilgili de durum bu. Ee, YouTube'dan görüyoruz. Farklı programlardan görüyoruz. Para kazanma ile ilgili bir şeyler ortaya koyuyorlar, bir şeyler söylüyorlar. Bunlara aldanmayın. Para kazanma, internetten para kazanma mecraları bunlar arkadaşlar. Diğerleri doğru bilgi paylaşımı yapmıyor. Soru soruyor, para kazanacağım, para vereceğim diyor. Bunlar doğru mecralar değil. Dolandırılmayın. Dikkat edin. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.